İkizkenar yamuk, paralel olmayan kenarları birbirine eşit olan yamuklara biz ikizkenar yamuklar diyoruz arkadaşlar. İkizkenar yamukta taban açıları her zaman birbirine eşit. Yamuklarda iki açının toplamı yüz seksen derece olacağına göre alfa ve beta'nın toplamı yüz seksen. Burada ise eşit olduğuna göre beta beta, yani üst açılarda birbirine eşittir arkadaşlar. İkizkenar yamuk simetrik bir şekildir. İkizkenar yamukta üst köşelerden, yani kısa olan tabanın uçlarından uzun olan tabana dikler çizdiğiniz takdirde solda ve sağda oluşmuş olan dik üçgenler birbirlerine eş dik üçgenlerdir. Ve E B ve A F çizgileri birbirlerine eşittir. Bu çizgi uzunluklarını A eksi C bölü iki şeklinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Örneğimizde bir ikizkenar yamuğumuz verilmiş. altı üst taban, alt taban kaç santimdir diye soruluyor. A köşesinde bir açıortay var. O halde buraya alfa diyecek olursak alfa alfa. A köşesindeki açı iki alfa ise B köşesindeki açının da iki alfa olması gerekir. O halde A B C üçgeni bir dik üçgendi. Taban, e, iki açısı alfa iki alfa olduğuna göre alfanın otuz derece olması gerekir arkadaşlar. O halde burası altmış derece, buraya otuz derece. Demek ki burada bir otuz altmış doksan üçgeni çıkması gerekir. otuzun karşısı altı ise hipotenüsün on iki santim olarak buluruz. Örneğimizde bir ikizkenar yamuğumuz verilmiş. Burada bir açıortayımız var. A B C'de bir ikizkenar üçgen olarak verilmiş. Bizden alfa açısı soruluyor. O halde biz A köşesindeki açılara x, x diyecek olursak B köşesinin de iki x olması gerekir. İkizkenar üçgende taban açılar birbirine eşit. A B C ikizkenar üçgen olduğuna göre burası iki x'e, C açısı da iki x'tir. iki x, iki x, x toplarsak beş x eşittir yüz seksen derecedir. A B C ikizkenar üçgenin iç açılar toplamı. Buradan x açısı otuz altı derece olarak bulunur. X otuz altı derece ise otuz altı buranın yetmiş iki olması gerekir. O halde burası yetmiş iki derece ise birbirlerini bütünlemeleri gerekir. Alfa yüz sekiz derece olarak bulunur arkadaşlar. Dikkat edecek olursak buradaki açıortaydan dolayı burada bir ikizkenar üçgenimiz çıktı. D C de buraya eşittir. Bir açı yüz sekiz derece olduğuna göre bu şekil bize bir şey hatırlatabilir. Alt taraftan A D C'ye eş bir üçgende alt tarafa yerleştirirsek aslında bu bir e, düzgün beşgenin bir köşesinin çıkartılmış halidir arkadaşlar.
Örneğimizde bir ikizkenar yamuğumuz var. Üst taban altı, alt taban on. Bizden ikizkenar yamuğumuzun alanı isteniyor. Soruyu çözebilmek için C ve D noktalarından birer dik indiriyoruz. Dik indirdiğimize göre buranın altı santim olması gerekir. Toplam alan, e, toplam alt taban on santim olduğuna göre altı, geriye kaldı dört. O halde bunları iki iki bölebiliriz. Burası doksan, doksan. Dikten dik indirilmiş A B C üçgeninde Öklit bağıntısını uygulayabiliriz. O halde h kare eşittir iki çarpı sekiz. O halde h eşittir iki kere sekiz on altı, dört santim olarak bulunur. Bir yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikte. Alt taban, tabanımız on, üst tabanımız altı bölü iki çarpı yüksekliktir. on altı ikiye bölersek sekiz, sekiz kere dört otuz iki santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. İkizkenar yamuklarda şöyle bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. Dikkat edecek olursak sorumuzda buraları silelim. Şu uzunluğu sekiz olarak bulmuştuk. Eğer şuradaki üçgeni buradan kestiğimizi varsayalım. Kesip ikizkenar üçgenin burasına yerleştirirsek, dikkat edecek olursak bu üçgeni aldık buraya koyduk. O halde e, burada dikkat edelim. A, H, C, K şeklinde bir dikdörtgen oluştu. Bu dikdörtgenin alanı bizim ikizkenar yamuğumuzun alanıyla eşittir. O halde biz e, alanı şöyle de bulabilirdik. sekiz kere dört dikdörtgenin alanı aynı zamanda yamuğun alanına eşittir. Cevap otuz iki santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde biraz önceki söylediğimiz şeyle alakalı indirdiğimiz dik ikizkenar yamukta H B uzunluğu da on santim olarak verilmiş. Burada şurada oluşan A H D üçgenini buradan kesip sol tarafa yapıştırdığımızı düşünecek olursak arkadaşlar H B K D dikdörtgeninin alanı ikizkenar yamuğun alanına eşittir. O halde cevap on çarpı sekizden seksen santimetre kare bulunur arkadaşlar. Yine bir ikizkenar yamuğumuz var. Üst taban dört, alt taban on sekiz. Yamuğun alanı sorulmuş. Soruyu çözebilmek için D köşesinden aşağıya bir dik çiziyoruz. Ee, çizdiğimiz bu dik Aynısını C köşesinden de çizecek olursak şuranın dört santim olması gerekir. A B on sekizdi. on sekizden dört çıkartırsak on dört. O halde buraların yedi ve yedi olması gerekir. Buraya H noktası dersek E H'da altı santim kalır. O halde dik üçgen hipotenüs on, bir dik kenar altı ise buranın sekiz santim olması gerekir. Önceden biliyorduk. Burası sekiz, dört, yedi daha, burası da on bir santim. Sanki buradaki üçgeni kesip diğer tarafa yerleştiriyormuşuz gibi düşünürsek, burada oluşmuş olan dikdörtgenin alanı ikizkenar yamuğun alanına eşittir. O halde alanımız sekiz kere on bir, seksen sekiz santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir ikizkenar yamuğumuz var. Bir kenar altı, diğer kenarda altı. Bizden alanı istenmiş. Burada dikten dikilmiş Öklit teoremi. Buraya x diyecek olursak dördün karesi x çarpı x artı altı diyecek olursak x buradan iki santim olarak bulunur arkadaşlar. Soruyu çözebilmek için C köşesinden bir dik çizelim. Dikkat edecek olursak bu dikler birbirine paralel. ikiye dört. dörtte iki varsa ikide buranın bir olması lazım. Temel benzerlikten. Bu noktaya K dersek A K'da beş santim olarak bulunur. Burada Pisagor teoremini uygulayacak olursak dikkat edin, hipotenüs bir dik kenarın iki katı, aslında bu bir otuz altmış doksan üçgenidir. Ya da Pisagor'u uygulayarak buraya iki kök üç bulabiliriz. Benzerlikten ikizkenar yamuğumuzun alanı dörde altı, ikiye üçlük oran var. iki kök üç ise buranın üç kök üç olması gerekir. Bu bir ikizkenar yamuk olduğuna göre alanını daha önce de biliyoruz. üç kök üç ile beşi çarparak bulabiliriz. üç kök üç çarpı beş eşittir on beş kök üç santimetre kare olarak ikizkenar yamuğumuzun alanı bulunur. Bunu hatırlatalım tekrar. Burada yaptığımız C K B üçgenini buraya taşımak. Örneğimizde bir ikizkenar yamuğumuz var. Bizden E B uzunluğunun kaç santimdir diye soruyor. Soruyu çözebilmek için D köşesinden bir dik çizelim. O halde burası yedi ise buranın da yedi olması lazım. Burada oluşan dik üçgenler birbirlerine eş dik üçgenlerdi. O halde H B üç ise buranın da üç olması gerekir. O halde A B on üç santimdir. Buradan A B E dik üçgeninde hipotenüs on üç, bir dik kenar beş ise buranın on iki santim olması gerekir arkadaşlar. İkizkenar yamukların köşegenlerini çizdiğiniz takdirde arkadaşlar, ikizkenar yamuğun köşegen uzunlukları birbirlerine eşittir arkadaşlar. İkizkenar yamukta köşegenleri çizdiğiniz zaman oluşan buradaki üçgenler de birbirlerine benzerdir ve bu üçgenler her zaman ikizkenar üçgenlerdir. Yani bu açıyla bu açı eşit. Bunlar da birbirlerine eşittir arkadaşlar. Hatırlayacaksınız normal yamuklarda olduğu gibi bu iki üçgenlerin alanları da birbirine eşittir. Bu bir ikizkenar yamuk olduğu için sadece alanları birbirine eşit değildir. Bu üçgenler aynı zamanda eş üçgenlerdir. İkizkenar yamuk bir e, simetrik bir şekil dörtgendir. Yani köşegenlerin kesiştiği yerden alt ve üst tabanları dik çizdiğiniz takdirde ikizkenar yamuk yamuğun simetri eksenini elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Örneğimizde bir ikizkenar yamuğumuz verilmiş. yetmiş alfa kaç derecedir diye soruluyor. İkizkenar yamukta köşegenler, köşegen uzunlukları birbirlerine eşitti ve birer ikizkenar üçgen oluşturuyorlardı arkadaşlar. O halde burası kırk ise buranın da kırk derece olması gerekir. İç ters açılardan bunların da kırkar derece olması gerekir. D köşesindeki açımız yüz on derece. O halde toplamları yüz seksen olması gerekir. yetmiş alfa buradan otuz derece olarak bulunur arkadaşlar. Eğer ikizkenar yamuklarda köşegenler dik kesişirse arkadaşlar, hatırlayacaksınız bu üçgenler birer ikizkenar üçgendi. O halde bu ikizkenar üçgenler ikizkenar dik üçgen olurlar ve açılar kırk beşer derece olur arkadaşlar. Ve bu dola-, bundan dolayı da ikizkenar yamukta alt ve üst tabanlarının toplamının yarısı, yani orta taban uzunluğu yüksekliğe eşittir. Buraya dikkat edelim. Burası A E B bir ikizkenar dik üçgendi. O halde E köşesinden bir dik çizersek bu çizdiğimiz mavi çizgi ikizkenar yamuğun simetri eksenidir. Aynı zamanda yüksekliği gibi de düşünülebilir. O halde A bölü iki, A bölü iki dersek E K A bölü iki kadardır. Aynı şey yukarıdaki D E C ikizkenar dik üçgeninde olacaktır. Burası da C bölü ikidir. O halde yüksekliğimiz A artı C bölü iki kadar olması gerekir. Bir yamuğun alanı, hatırlayalım, A artı C bölü iki çarpı H şeklinde buluyorduk. Özel olarak bir ikizkenar yamuğun köşegenleri dik kesişirse bu ikizkenar yamuğun yüksekliği orta taban uzunluğuna eşittir. Bu durumda A artı C bölü iki H'a eşit olduğuna göre bu ikizkenar yamuğun alanına H kare diyebilirsiniz arkadaşlar.
Örneğimize bakalım. Bu bir ikizkenar yamuk olarak verilmiş ve köşegenleri dik kesişmiş. O halde alt ve üst tabanlarının toplamının yarısı, yani orta taban dediğimiz E F çizgisi on artı dört bölü iki yedi santim, aynı zamanda yüksekliğe eşittir. İkizkenar yamuklarda köşegenler dik kesişirse orta taban uzunluğu yüksekliğe eşittir. O halde alan her zaman h karedir. O, cevap kırk dokuz santimetre kare bulunur. Yani yedinin karesi. Herhangi bir açısı doksan derece olan yamuklara biz dik yamuklar diyoruz. Paralel olmayan kenarlarından bir tanesi bu yamuğun yüksekliğidir arkadaşlar. Dik yamuk soruları aslında e, C'den aşağı bir dik çizdiğiniz takdirde sağ tarafta bir dik üçgen ve sol tarafta da bir dikdörtgen oluşur. E, dik yamuk sorularına bu açıdan bakarsanız daha kolay soruları çözersiniz arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak bir dik yamuğumuz verilmiş. X uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Soruyu çözebilmek için E noktası orta nokta olduğuna göre alt ve üst kenarlara bir paralel çizecek olursak bu bir orta tabandır. Buraya iki iki bölmesi gerekir. Orta taban uzunluğu alt ve üst tabanların aritmetik ortalamasıydı. üç kök üç. Burası da kök üç. Toplamları dört kök üç. O halde burası iki kök üçtür. Burada Pisagor teoreminden x'i rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Buraya dikkat edecek olursak iki ve iki kök üç aralarında kök üçlük bir oran var. Bu aslında bizim bildiğimiz otuz altmış doksan üçgenidir. Ee, gerçekten x'e bakacak olursak x kare eşittir dört artı on iki, x kare eşittir on altı, x eşittir dört santim olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir dik yamuk verilmiş arkadaşlar. E F B bir ikizkenar üçgen. Soruyu çözebilmek için bir dik çiziyoruz. İkizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dik tabanı iki eşit parçaya böler. Aynı zamanda açıortaydır. O halde on, altı, o zaman buranın sekiz olması gerekir. X'i bulabilmek için C köşesinden aşağıya bir dik daha çiziyoruz arkadaşlar. Çizdiğimiz zaman bakın burada bir temel benzerlik şekli oluştu. ona on beş, yani ikiye üç, sekiz. Bunu yazalım. sekiz bölü, buraya da K diyecek olursak C K ikiye üç olduğuna göre sadeleştirelim bunu da, dört C K uzunluğu on iki santim olarak bulunur. Bu bulduğumuz C K aynı zamanda X uzunluğudur arkadaşlar. O halde cevap on iki santimdir. Bir dik yamuğun köşegenleri çizildiğinde aralarındaki açı eğer doksan derece olursa e, normalde bir dik yamuğun köşegenleri dik kesişmez arkadaşlar. Eğer dik kesiştiklerini varsayarsak A C'den bir paralel çizersek şekildeki gibi burada D C A K şeklinde bir paralel kenar oluşur. Paralel kenarda hatırlayacaksınız karşılıklı kenarlar birbirine eşit. O halde burası C'dir. Bu doksan olduğuna göre bu açının da doksan olması lazım. Biraz büyütelim. O halde Öklit teoreminden h kare eşittir A çarpı C diyebiliriz. O halde bir dik yamuğun köşegenleri dik kesişirse alt ve üst kenarlarının çarpımı yüksekliğinin karesine eşittir. Örneğimize bakacak olursak bir dik yamuğumuz var. Köşegenler dik kesişmiş. O halde sekiz olduğuna göre alt ve üst tabanların çarpımı yüksekliğin karesi olması gerekir. sekizin karesi on altı çarpı x. Burası altmış dört. Sadeleştirirsek bir, sekiz, iki. O halde x'in dört santim olması gerekir. Örneğimizde bir dik yamuğumuz verilmiş. X uzunluğu kaçtır diye soruluyor. A E bakacak olursak bire üç şeklinde bir oranımız var. Soruyu çözebilmek için E noktasından alt ve üst kenarlara bir paralel çizelim. O halde sol taraf bire üç böldüğüne göre sağ tarafta da bu paralelin geldiği yer B C çizgisini bire üç bölmesi gerekir. sekiz olduğuna göre burası iki, burası da altıdır. Devam edecek olursak dikkat edin, burada bir dik üçgen, yani ikizkenar dik üçgen oluştu. Bakın altı altı. Bu açılar kırk beşer derecedir. O halde x'i rahatlıkla bulabiliriz. C'den aşağıya bir dik çizersek buralarda da bir ikizkenar dik üçgenler oluşur. altı olduğuna göre buranın üç kök iki, burası üç kök ikidir. Burada C B sekizdi. O halde ikizkenar dik üçgenden buranın dört kök iki olması gerekir. O halde x'imiz üç kök iki, dört kök iki daha yedi kök iki santim olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir dik yamuğumuz var. Bakın burada bir açıortay çizilmiş. Hatırlayacaksınız, paralellik açıortayın olduğu yerlerde ikizkenar üçgenler çıkar genellikle. Bir açıortay çizdiğimiz takdirde arkadaşlar iç ters açılardan bu açı birbirine eşittir. O halde bu bir ikizkenar üçgen olması gerekir. Yani burası da on yedi santim olarak bulunur. Hatırlayın, ikizkenar üçgenlerde eşit kenarlara ait yüksekliklerin boyları eşitti. Yani biz C köşesinden bir dik indirirsek bunun boyu da x kadar olması gerekir.
C'den aşağı dik indirdik. Bu x, o halde sol tarafta bir dikdörtgenimiz var. Üst taban, üst kenarı on, alt kenarda on olması için buranın dokuz olması gerekir. E B on yedi idi. Buraya sekiz kaldı. Bir dik üçgende hipotenüs on yedi, bir dik kenar sekiz ise bu sekiz, on beş, on yedi üçgenidir. O halde x on beş santim olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir dik yamuğumuz var. A köşesinden B C kenarına bir dik çizilmiş. Bu da ikiye üç oranında bölünmüş. Bizden dik yamuğumuzun yüksekliği isteniyor. Soruyu çözebilmek için benzerliği kullanacağız. A B E üçgeninde alfa ve beta toplamları doksan derece olan iki açı olsun. Bu dik yamuğumuzu şekildeki gibi bir dikdörtgene tamamlayalım. O halde şuranın da alfa olması gerekir. Alfa doksan, şurası da beta açısıdır. Dikkat edecek olursak bu iki üçgen birbirlerine benzer iki üçgendir. Dikdörtgen gibi olduğuna göre burası da x kadar olması gerekir. Sorumuzu buradan çözebiliriz. Bir dik üçgende bir dik kenar üç, hipotenüs altı. Yani biri diğerinin iki katıysa kısa olanın kök beş katı hipotenüsü veriyordu. O halde burası üç kök beş. Benzerliğimizi yazacak olursak beta'nın karşısı x bölü beta'nın karşısı altı eşittir. Burada küçükle başladık. Hipotenüs beş. Burada hipotenüs üç kök beş. Sadeleştirelim. Burada iki kaldı. beş ile kök beşi sadeleştirirsek burada da kök beş kalır. O halde x iki kök beş santim.